Dinle ahuzarım. Kulak ver bana. Kalbimin sesini duyuver oğlum. Gidişin bağrımı buladı kana. Gel de şu ölümden cayıver oğlum. Kapkara kış ettin baharlarımı. Melekler dinliyor feryatlarımı. Seller gibi akan gözyaşlarımı. İçimde yangına sayıver oğlum. Hayalin gözümde, adın dilimde. Arayıp dururum seni her yerde. Arada sırada rüyama gel de, yürekte yaremi sarıver oğlum. Dağ taş inliyor feryatlarımdan. Tad alamaz oldum yaz baharından. Eğer mümkünse çık mezarından, gelip de koynuma giriver oğlum. Bilmem, bilmem rahat mısın karanlık yerde. Yüreğim gark oldu onulmaz derde. O güzel başını kaldırıver de, perişan halimi görüver oğlum. Hasret oldu bana güzel gülüşün. Zehretti hayatı ani ölüşün. Şu an ne haldeyim hele bir düşün. Düşün de elimden tutuver oğlum. Dizimde dermandın, gözümde ferdin. Ağlasam ağlardın, gülsem gülerdin. Neden ellerimi bırakıverdin? Şimdi boşluktayım, biliver oğlum. Felek vurdu suskun etti dilimi. Kopardı dalından gonca gülümü. Bu ayrılık yaman büktü belimi. Yetiş imdadıma, koşuver oğlum. 45'inde konan talih kuşumdun. Hem canım sevgilim, hem baboşumdun. Çok erken kaybolan mutluluğumdun. Yaktıkça bağrımı yakıver oğlum. Özledim sesini, tatlı dilini. Nakşettin beynime en son halini. Çaldın hayatımın paydos zilini. Şu benim hesabı kesiver oğlum. Her günümden iyi ettin dünümü. Gidişinle reva gördün ölümü. Madem verdin bana idam hükmünü, gel de şu ipimi çekiver oğlum.
Takdir Allah'ındır. Etmedim isyan. Lakin, lakin bu acıya dayanmıyor can. Sensiz bir hiçim ben. Derdime inan. Beni de yanına alıver oğlum. Beni de yanına alıver oğlum. Oğlum. Oğlum.